Peki Erdal Bey DOAŞ sormuş.
DOAŞ da son dönem güçlü atlatan hisseler arasında neredeyse savaşı hiçbir şekilde satmadı diyebiliriz. Ama burada da dikkat çeken bir testere bandı var. Neresi burası? iki yüz kırk sekiz ile iki yüz seksen altı bölgesi. Bu aralıktan çıkamıyor. Kaç aydır? Neredeyse üçüncü ayını tamamlayacak. üç aydır bu bölgeden çıkamıyor. Yatırımcı beklemek istemiyorsa ya bu arada trade etmeyi deneyecek ya da net şekilde iki yüz seksen altıların üzerine fiyatın oturduğunu görüp hareket edecek. Burada gördüğünüz gibi defalarca deneme var. bir, iki, üç, dört gün deneme var bu seviyeye. Ama üzerinde kapanış yok. İndikatörler de belli ediyor zaten. Hepsinin kesişim noktası burası. Bu yüzden de çok güçlü bir direnç. Ne zaman ki iki yüz seksen altılar üzerinde kapanışlar gelmeye başlar, o zaman artık DOAŞ tarafında yeni zirve konuşuruz. Ama aşağıda da e, olumsuz tarafını da konuşmak gerekiyor. Eğer ki döner fiyat iki yüz kırk sekizleri kırarsa burada düzeltmenin boyutu bir miktar artabilir. iki yüz kırk sekiz kırmadığı sürece sorun yok ama iki yüz kırk sekiz kırılırsa iki yüz otuz iki, iki yüz on desteklerine doğru geri çekilme ihtimali artar diye söylememiz gerekir.